Hocam şimdi hocam öde, ödevimi evde unuttum da hani otomatik olarak sen ne diyeceksin? Kendin de unutsaydın. Hocam hani yoklamayı alıyorsunuz hani yoklama demeyeyim de söz notunu okumayı unuttum hocam. Aynısını biz desek direkt disipline gidersin. Ulan bak. İlk o ana sınıfında çiçek olun çocuklar. Hmm. Ondan sonra girdikçe sus bakayım, kes lan. Ben seni döverim lan susmazsan. Hadi ya, Allah Allah ya. Hocam derste tuvaletimiz gelir, tuvalete göndermiyorsunuz ya. Hayır yani. Şimdi hani hocam olmuyor yani. Bir de çok konuşuyoruz. Artı bir de teneffüse çıkarmıyorsunuz yani. Bunlar içimizde tutuyoruz. Bok da dahil hani onu da katayım. Olmuyor hocam. Hani bir de artı ev ödevi veriyorsunuz. Hayvan gibi yığıyorsunuz. Hani olmuyor yani hocam. Anlatabiliyor muyum? Hani gelmişsin burada, niye geç kalıyorsun? Hoc hocam seni duymadım. Saatin yok mu? Yoktu. Görmedim kimseyi. Lan bana ne kimseden, bana ne? Görmedim. Allah Allah, benim sorunum mu kardeşim? Bak. Hemen şey yap şimdi. Hani anlıyor musun? Hani bak, öğrenciye samimi olacaksın. Kanka olacaksın. Anlayacaksın. Öğrenciyi anlıyor musun hani? Ondan sonra evde fazla geldi. Hocam yapamadım. Nasıl yapamadın diyorsun. E yok ya, gitsen sen yap ödevi. Allah Allah. Öğrenciye arkadaş olacaksın hocam. Hani olmaz böyle. Böyle olmaz. Öğrenciyi anlayacaksın hocam. Arkadaş gibi olacaksın. Hemen sinirlenmeyeceksin hocam. Hani anlıyor musun? Hani ne bileyim. Öğrenciyi anlamaya çalışacaksın. Ona çözüm olmaya çalışacaksın. Arkadaş olacaksın. Do you stand, do you understand me sure? Öyle düşünmüştüm hocam.